Sezon başından bu yana baktığımızda tabii ki istediğimiz oyunu oynuyor muyuz? Hala oynamıyoruz. Fakat ben tabii insanların beklentilerini de biliyorum. Ee, biz o oyunu da oynayacağız günü geldiğinde. Fakat e, takım olmak, e, futbol oyunu birlikte bir şey ortaya koyulan bir oyun ve e, takım olmak zaman istiyor.
Hı hı.
E, bazı şeyleri yerine getirmeden diğer şeyleri üstüne koyamazsınız. E, eleştiri alıyoruz zaman zaman, ben farkındayım. Ben çok kendim sosyal medyayı takip etmem. E, olumlu eleştirileri evet, bana zaten arkadaşlar söylüyorlar bazılarını. Evet, onlardan doğru dersleri çıkarmak isterim. Olumlu eleştirilerden hiçbir sıkıntım yok. Ama maalesef son zamanlarda biliyorsunuz e, kasıtlı bir şekilde kötü niyetli insanların sosyal medyayı kullanarak iyi giden şeyleri, yolunda giden şeyleri bozma gibi bir çabası var.
Evet. Maalesef. Maalesef.
Çünkü buradan beslenen birçok insan var maalesef.
Kesin, kesinlikle.
Üzgünüm ama e, bizler bunu dikkate almasak da dikkate alan insanlar olabiliyor. E, bundan dolayı da ülkemiz zarar görüyor. Sadece futbolumuz değil, ülkemiz zarar görüyor.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle.
E, bunu da yaşadık biz, tecrübe ettik.
Kesinlikle.
Ama ben biliyorum ki sağduyulu birçok insan bunlara itibar etmiyor zaten.
Kesinlikle öyle.
E, Malatya halkı da rahat olsun. Biz tabii ki iyi oynamadığımızın farkındayız. Ama şu anda bize iyi oyundan çok e, oyunun bazı yönlerini oturtmaya ihtiyacımız var kazanmak için. Ve şu anda iyi oyundan çok puana ve puanlara ihtiyacımız var. Çünkü her puan çok önemli bu sezon. Bazı oyuncuyu motive edersiniz, olumlu şeyler söylersiniz, karşılık alırsınız. Bazı oyuncuyu kızdırırsınız, karşılık alırsınız. Yani bunları da e, maalesef insanlar farkında değiller. O yüzden e, eleştiriler bu noktalarda e, farklı gelebiliyor. Fakat biz ne yaptığımızın çok çok farkındayız. Amacımız tamamen oyuncularımızın performansını en iyi, en üst seviyeye çıkarmak. Şimdi orada iki sıfır öne geçtik. Ve rakip üstümüze gelmeye başladı ve tehlikeli de ataklar yapmaya başladı.
Kesinlikle.
Orta sahada Adem zaten birkaç haftadır maç oynamamıştı sakatlığından dolayı ve onun da ufak tefek şeyleri vardı maç öncesinde.
Maç eksik.
Ee, onu koruma adına biraz önde oynatalım dedik ama oyun da oynamak zorundaydık maçın başında. Farklı bir kadro da çıkabilirdim. Ama kendi sahamızda oynadığımızı ve kazanmak zorunda olduğumuz bir maç oynadığımızın bildiğim için risk aldım aslında. Hem Cueva'yı hem Adem'i Aqua'nın önünde ikisini de değişimli olarak kullanmaya karar verdik. Ee, iki sıfırlık skoru da bulduk. Ama ondan sonra hem Adem hem Cueva e, takıma defansif anlamda, ki Adem daha fazla geri gelip top çıkardı on sekizin içinden.
Evet, evet.
E, birinden birini tercih etmek zorundaydım. Ama Adem'e biraz daha maç oynayabilmesi için, performansını arttırabilmek için biraz daha fazla zaman vermek istedim. E, Ve o dakikalarda aslında devre arasını bekleyecektim. E, fakat bir gol yiyip de girmek istemedim. O yüzden bu hamleyi bir an önce yapmam gerekiyor diye düşündüm. Bu arada Zeki'nin sakatlığı geldi. Öyle olunca e, bir hamle değil iki hamle, iki kişilik, iki oyuncu değiştirme hakkını kullandık. Orada da yani Cueva daha ofansif bir oyuncumuz. Artık bizim iki sıfırlık skordan sonra e, zaten öne de gidememeye başladık fazla. O zaman hem bunu koruyalım ilk yarı boyunca hem de daha defansif bir oyuncu oraya koyalım diye Yusuf'u oraya düşündük. Ama Zeki de sakatlanınca Murat'ı da zaten kupa maçında hem Semih Hadebe'yi son dakikalarda gördüm hem de Murat'ı sağ beke kaydırıp olası bir olumsuz durumlarda onu da kullanabilir miyiz orada diye gördük. Ee, öyle olunca Murat'ı da sağ tarafa alıp daha defansif. Ee, çünkü rakibin de üstümüze kontrolsüz geleceğini düşünerek arkada bulacağımız boşlukları Kubilay'la, Benji ile, e, Lukoki ile kullanabiliriz diye böyle bir değişim düşündük. Yani bu taktiksel bir değişimdi. Evet.